Demedim mi bir gün susar şarkıları? Sesine ses veren rüzgarlar. İstediğin kadar bekle. Dur, dur demedim mi kulağım duyma. Bir gün çıkıp gideceği belliydi. Ayan beyan belliydi. Anlayamadın, anlayamadın. Başka bir rüyada şimdi o kadın. Demedim mi kollarım sarma. Bütün çektiklerim senin yüzünden, gölge bile geçirmezdin bir zaman üzerinden. Ah ah, şimdi paramparça oldun bin bir yerinden. Demedim mi gururum kırılma. Demedim mi gururum kırılma. Kırılma.